Biz kurban artık kesemiyoruz. Yani kesse, horoz keseriz artık, ne diyelim abi.
Geçinebiliyor musunuz? Nasıl durumlar?
Ya geçinemiyoruz. Nasıl geçinelim? Hayat şartında nasıl geçinelim yani?
Borcunuz var mı?
Borcum var mı? Şimdi hesapları açayım göstereyim mi? Bak bayram var. Cepteki tüm para bu. Aldığım maaştan kalan bu. Ne kadar?
Kaç paradan kaldı?
Yani kaç paradan kaldığı önemli değil. Asıl niye bu kadar kaldı? Yani onu söyleyeyim. Şimdi hesapları açıp göstereyim istersen size.
Ne kadar borcunuz var toplamda?
Yani bir küsür milyon borcum var.
bir milyon.
Evet var.
Kredi borcu mu bu?
Kredi borcu değil. Zamanında ev aldım, altın borç aldım. Altınlar katlana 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 aldım, evin iki katı değeriyle şu an para ödüyorum. Hala da bitiremedim. Yani onu söyleyeyim. Bankadan kredi çekmeyelim, altın borç alalım dedik. Yani kredi çeksek zamanda borç almaktan daha iyiydi. Ama şu an ne kredi çekebiliyorsun, ne altın alabiliyorsun. Yatırım diye bir şey kalmadı artık. Yani hayatımızda, yani şöyle söyleyeyim, iktidar bizi hiçbir şekilde bir toplumu bu kadar rezil bir hale getirmemişti. Yani öyle söyleyeyim, açık konuşayım. Ben hiçbir parti tutan bir vatandaş değilim ama bu devirde yani insanları bu kadar ezen, affedersin salak, aptal yerine koyan bir iktidar olmadı. Bu halk eğer yoksulluğu çekiyorsa bugünkü mevcut iktidardan dolayı. Yani kurbandan bahsettik. Yani düşünebiliyor musun? Bugün bir kurban, en ucuz bir kurban nereden bakarsan on on iki bin lira arası. Hadi ben asgari ücretliyi geçtim. Bugün asgari ücreti boş ver. Bugün iki asgari ücreti alan bir vatandaş geçinemiyor. Artık asgari ücreti de biz geçtik. Yani kurban biz kesmiyoruz. Allah'tan et sevmiyoruz diyelim. Yani ne diyelim?
Sevmiyor muyuz et?
Sevmemize gerek kalmadı. Zaten sevsek de yemiyoruz, sevmesek de yemiyoruz. Sevmeyelim diyen de ki öyle kendimizi avutalım.
En son ne zaman et yediniz abi?
Bugün
Bayram diye mi?
bayram diye ne diyelim? E bu en son bugün yedim. İki saat önce yedim misafirlikte.
Ondan önce ne zamandı?
Biz et yemiyoruz. Ete karşıyız. E, bundan sonra veteje, ne diyorlar? Ve, vejeteryan olacağız.
Vejetaryen.
Çünkü ete karşıyız. Eğer mesele etse ete karşıyız. Etsiz de yaşayabiliriz. Ot yemeye devam edeceğiz. Çünkü bu kadar yani koyunlaşmış bir toplum olarak bizim ot yeme hakkımız var. Başka hiçbir yeme hakkımız yok. Çünkü biz koyunlaşmış, affedersin aptallaşmış, cellatına aşık olan bir milletiz. Her şey haktır bu millete. Bu millete değil, ot bile yedirmek, yani yedirmesin diyelim. Hak değildir, ot bile yemesin, affedersin açlıktan ölsün, gebersin. Yani bu kadar aptal bir topluma ben olsam yani sokağa çıkma vergisi bile alırım. Ya para, kasada para kalmamış, daha nereden toplasın? Ya kasada para yok. Millete artık kurban kesmekten mi bahsedeceğiz? Ya kurban murbanı biz unuttuk artık, dini vacibelerimizi yerine getiremiyoruz. Eğer yani dini vacibelerden bahsedersek bir, bir de kurbandır, kestik. Varsa soracağım bir şey. Çünkü biz aptal bir millet olduğumuz için bu kadar konuşabiliyoruz. Artık beynimiz küçüldüğü için artık geniş konuşamıyoruz. Böyle dar konuşabiliyoruz. Varsa sormak istediğiniz sor.
Umudumuz var mı geleceğe dair?
Ya umut olmayan zaten yaşamaz. Hemen umudumuz tabii ki var. Ya güzel günler elbette gelecek ama önümüzdeki on sene içinde hiçbir şey beklemiyoruz. on on beş sene içinde beklemiyoruz. Ancak nasıl bizden sonraki gelecek nesil, yani şu anki Z kuşaktan bahsetmiyorum. Ondan sonraki gelecek nesil eğer Belki bir düzgün bir hayat yaşar ama bugünkü mevcut iktidar zihniyetiyle gelecek iktidarlar olsa bile yine zor.
İktidar sürekli diyor ki düzelecek, iyiye gidecek, işte bekleyin falan.
Tabii.
İnancınız var mı?
Şöyle ya var aslında inancımız. Diyorum ya aptal bir millet olduğumuz için her söylediğine inanıyoruz. Niye var? Abi örnek vereyim, gazdan örnek vereyim. En son Gabar Dağı'nda gaz çıkmıştı. Petrol fiyatları ne kadar çıktı? kırk altılara çıktı. O şekil umudumuz var yani. Yani pahalılıkta, zamda her zaman umudumuz var. Çünkü pahalılık, zam her zaman gelecek. Ya ne diyeyim yani? Ya o kadar ya doluyuz aslında, çok doluyuz biliyorsun. Şu an çok şey anlatmak isterim ama yani korktuğumdan değil. İktidarı her türlü eleştiririm. İktidarlar eleştirilmek için vardır. Ya şundan bahsedeyim. Bugün ya anayasayı yani ezen bir iktidardan umut beklenmez. Affedersin bugün yere tükürsen suç diye şey yapar ama bugün başımızdaki Cumhurbaşkanı dediğimiz Recep Tayyip Erdoğan anayasayı çiğniyor. Daha neyi beklesin? Nasıl bir umudumuz olabilir ki? Yani umudumuz yok. Hiçbir şekilde bu iktidar ve bu iktidar zihniyette gelecek iktidarlar dahi olsa umudumuz yok. Ancak nasıl sosyalist diyelim, daha doğrusu sosyalist bir kesim ya da sosyal düşünen bir toplum haline gelmediğimiz sürece ezilmeye mahkum bir kitleyiz, bir halkız.
Milletvekilleri var. Türkiye İşçi Partisi falan, sosyalist.
Tabii tabii evet.
Nasıl görüyorsunuz Erkan Baş falan?
Erkan Baş'ı da tanırım. Onun gibi sosyalist tabii milletvekilleri de var. Ilımlı düşünen milletvekilleri de var. Ama düzen olduğu sürece o milletvekillerinden de yani bir hayır beklemesin. Yani yapamayacaklarından değil. Yaptırmazlar. Erkan Baş var. Ona bakarsan Barış Atay var. D E P milletvekilleri var. DEP'li olarak, ben bir DEP'li olarak söylüyorum. Yani ne zaman abi zihniyet değişirse ancak toplum iyileşir. Yoksa onun milletvekili olmuş, bunun milletvekili olmuş bir şey değiştirmez. İktidardan bahsediyorum. O zihniyette sağ kesimli partiler olduğu sürece ve onu terörist bunu ayrıştırdığı sürece hiçbir şekilde ekonomi de düzelmez. Bugün dünyanın maliyetini biz doğuda harcıyoruz. Bir doğulu olarak söylüyorum. Dünyanın maliyetini harcıyoruz. Hani bugün yaptığı köprüler olsun, örnek vereyim tüneller olsun, raylar olsun, hızlı trenler olsun. Onların bin katını sen hazineden yaparsın. Bugün şehir hastanelerine kadar sen özelleştirmişsin. Yani umut olmaz. Şundan dolayı diyorum. Zihniyet önemli. İktidar önemli değil. Ama şu an başımızdaki mevcut olan iktidar AK Parti olduğu için ondan dolayı biz bugünkü iktidarı eleştiriyoruz. Yoksa dünya baktığımız zaman yani geçmişten tarihe baktığımız zaman yine bu tür krizler olmuştur, şey olmuştur ama bir şekilde halk iktidarları ya da o tür insanları eleştirebilmiştir. Ya da şöyle söyleyeyim yani özgür olan ve haklı olan yürüyüş ya da gösteri hakları olan mevcut haklarını da kullanmışlardır. Bugün hiçbir şekilde mevcut olan hiçbir hakkını kullanamıyorsun. Bırak vatandaşı, avukat, hakim olarak da kullanamıyorsun. Avukatlar Ankara'ya yürüyecekti. Adamları darp etti. Bir hapse atmadıkları kaldı. O yüzden yani milletten bir şey beklenmez yani. Bugün iktidar olmasa hukukçular bile yani sokağa çıkamıyor. Daha doğrusu şunu söyleyeyim. Adaletin olmadığı bir yerde hiçbir şekilde halk geçinemez ve özgür de olamaz. Affedersin koyundan da bir fark olamaz. Çünkü görüyoruz hala da affedersin adam rutubetli eksi ikide oturuyor. Elhamdülillah şükrediyor. Yani bu şükür etmek illaki geçinmekle alakalı değildir. Niye? Adam geçinemiyor. Elhamdülillah Müslümanız. Tayyip'i yedirmeyiz. Affedersin başka şey kullanacaktım da onu ye. Çıkardı niye? Çünkü şükrediyorsun. Başka bir şey demiyorum. Ya adam geçinemiyor, şükrediyor.
Tayyip yedirmeyiz. Tayyip ama sarayda her şeyi yiyor. Cennet hurmaları olsun, meyveler olsun. Yani yedikleri önünde, yemedikleri arkasında bir konvoy çıkıyor. İstanbul trafiği yirmi dört saat felç oluyor. Abi fuzuli, fuzuli, fuzuli. Yani adamların kendine yaş, yani harcadığı lüks hayatı halkına reva görüyor. Bu halk da hak ediyor.
Kurban kesebildik mi ya da işte harçlık verebiliyor muyuz?
Hayır, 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 hayır. Ancak ayakta durmaya çalışıyoruz.
Nasıl durumlar abi?
Hangi açıdan? Ekonomik açıdan çok kötü.
Ekonomik açıdan.
Ekonomide her şeyi etkiliyor. İnsanların huzuru yok, mutlu değil. Kimse kimseye gidemiyor. Kimse kimseye bir çay bile ikram edemeyecek durumda. Bir çikolata olmuş bir tanesi yirmi lira. Ne ikram edeceksin? Edemezsin.
Hükümet tarafından hep iyiye gidecek, düzelecek gibi açıklamalar yapılıyor.
İnanmıyorum ben. İnanmıyorum.
iki bin yirmi altı diyor Mehmet Şimşek.
<laughs> Çok duyduk. iki bin yirmi üçte çağ atlayacaktık ama atlayamadık. Çağ bizi atladı yani.
Tekrar bir Cumhurbaşkanı da enflasyon altında ezdirmeyeceğiz emeklimizi diyor. Düzelteceğiz her şeyi diyor.
Hikaye anlatıyor. İnanmıyorum ben hiç kimseye. Yani bu devleti, bu güzelim devleti yönetebilecek kapasitede insanlar yok.
Olmaz diyor.
Maalesef yok. Yani bakıyoruz şu iyidir diyemiyoruz yani. Güvendiğimiz insanlar bizi hayal kırıklığına uğratıyor. yirmi iki sene umut dağıttılar.
Sizin için de bir şeyler değişti mi? İnanıyor muydunuz önceden?
iki bin on bir yılına kadar. iki bin on bir yılından sonra her şey değişti. Taşlar yerinden oynadı. Kibir had safhaya geldi. Yani dini kullandılar. Şu anda yeni yetişen nesil dinimize inanmıyor. İslamiyet'e inanmıyor. Haklar da, haklı oldukları çok şey var. Yani babası beş vakit namaz kılıyor. Babama güvenmiyorum diyor. Ne yapacaksın? İstedikleri kadar İmam Hatip Lisesi açsınlar. Ne fark edecek ki?
Ya, İşten geliyorsunuz.
İşten geliyoruz. Evet, çalışıyoruz.
Çalıştınız mı bugün?
Evet, çalışıyoruz biz dört gün. Dört gün çalışıyoruz. Ne yapacağız? Ekmek parası, çalışmak zorundayız yani.
Emekli misiniz peki?
Evet, emekliyim.
Çalışıyorsunuz, emeklisiniz.
Evet.
Bayramda da çalışıyorsunuz.
Evet.
Emeklinin durumu nasıl, ne durumda?
Hiç sorma, berbat. Berbat yani. Aldığımız on bin liranın sekiz bin lirasını kira veriyorum. Ne yarıyor? Geriye kalan iki bin lira yetecek mi? Elektrik, su, doğalgaz bitti. Çalışmak zorundayız.
Emekliyi ezdirmeyeceğiz diyor iktidar tarafı.
Ezdiriyorlar. Niye ezdirmesinler ki? Niye çalışalım ki biz bugün bayram günü? Çalıştığım iş yerinde on iki yıldan beri ben bütün bayramlarda çalışıyorum. Çift yevmiye alayım diye. Ne yapayım?
Peki bir şeyler iyiye gider mi ablacığım, düzelir mi?
Hiç sanmıyorum. Kesinlikle sanmıyorum. Gitmez. Gitmez.
Düzeltemezler mi?
Düzeltemezler.
Kurban kesebildik mi bayramda?
Durumlar nasıl? Şartlar nasıl? Acaba kesebilir miyiz?
Evet. Nasıl şartlar abi?
Şartlar çok ağır yani. Ekonomik kriz ortada.
Evet.
Para yok, pul yok.
Hüküm...
Asgari ücretle çalışıyoruz. Yetmiyor, hiçbir şey yetmiyor ki.
Abi yukarıdakiler diyor ki her şey güzel olacak, iyi olacak diyorlar.
E onlar için çok güzel tabii ki. Ama çok güzel onlar için yani. Her gün onlara bayram.
Değil mi?
Milyon dolarları götürüyorlar. Bir vatandaşın içine çıksınlar, bir sokağa çıksınlar, sokağın nabzını ölçsünler. O zaman anlarlar. Sadece bir gün onlar yaşasın o parayla ne olduğunu zaten onlar bilir. Allah onlardan razı olmaz. Başka bir şey yok.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, hayırlı bayramlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi de iyi olur.
Sağ olun, var olun.
Nasıl gidiyor? Durumlar nasıl? Emekli miyiz? Geçinebiliyor muyuz? Bayram nasıl geçiyor?
Geçinemiyoruz, kira veriyoruz. yedi milyar kira veriyorum.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ben on beş alıyorum emekli maaşımı. otuz iki sene Haseki'de çalıştım. Şimdi bir doktor yanında temizlik yapıyorum. Altı katlı bina siliyorum, süpürüyorum, dediklerini yapıyorum.
Kaç yaşındasınız?
yetmiş altı yaşındayım.
yetmiş. Bu yaşta tekrardan işe başladınız yani.
Yetmiyor. yedi milyar kiraya çıkar. Bunun elektriği, suyu, doğalgazı, yemek yiyişi. Bir kuru fasulye ben markette gördüm iki yüz elli milyon kilosu Fatih'te. Kuru fasulyenin kilosu iki yüz elli milyon. Vatandaşımız geçinemiyor. Yüzde sekseni durumu iyi değil.
Bir şeyler iyiye gider mi sizce? Düzelir mi? İyiye gider mi?
Ama hükümetin çalışmasına bir şey demiyorum. Çok şeyler yaptılar. Bir de yurt dışından çok insan geldi. Bizim buradakiler eziliyor.
Kim getirdi onları?
Bildiğim.
Hükümet getirdi ama onları da, <laughs> yabancıları.
Vallahi ben değil, sen değil. Cumhurbaşkanının emriyle oluyor bunlar. O emir vermeden belediyeler indiremiyor. Her bakanı bakması gerekiyor. Hayat yüksek.
Torunlara harçlık verebildik mi amca?
Henüz vermedim daha. Yüzer lira vermeyi düşünüyorum. Kurbanlık alamıyoruz. En düşüğü on beş milyar, yirmi milyar. Onun için alamıyor. Var olun.
Var olun abi.
Hükümet baksın, gitsin, sorsun, fiyatları biraz düşürsün. Ama çalışmalarına bir şey demeyin. İyi çalışıyorlar. Bu trenler olmasaydı, şeyler olmasaydı günde yirmi kişi ölürdü. Rahat ölürdü.
Bayramımız iyi geçiyor, memnun değiliz. Kızımla çıkıp böyle gezeceğiz artık yani. Çok da memnun değiliz. Sakin geçiyor.
Evet, nasıl? Durumlar nasıl? Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomiyi sorma, ekonomi diye bir şey yok. Ekonomi çökük. Yani Türkiye'nin emekli olsam ne olacak ki, on milyar maaş alıyorsun.
Emekli misiniz?
Ne alabilirsin on milyara?
Emekliler ne yaşıyorlar?
Acı yaşıyorlar. Anca böyle boş boş geziyorlar.
Git gel.
Yani bir şey aldıkları yok. Çocuğumuza bir şey alamıyoruz. Bir şey yapamıyorsun, ancak geziyorsun böyle. Boş boş geziyorsun.
Evet.
Ucuz market arıyorsun, ne alayım ne alayım diye.
Peki gençler ne hissediyorlar? Mutlular mı gençler?
Ya olduğu kadar, olmadığı <laughs> kadar. Ne diyeyim?
Çocuklar neden ne bekleyecek ki?
Evet.
Beklentiler yok gençlerin.
Peki abi şu da var. Hükümet tarafı diyor ki emekliyi ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Enflasyonu tek haneye indireceğiz, düzelteceğiz. Hep böyle olumlu bir tablo çiziyor. İnancımız var mı?
Kesinlikle. Neyi ezdirmi diyor? Emekliyi nasıl ezdirmeyecek ki? Yani emeklinin ezilmediği yerim kaldı. Yani diyorum boş konuşuyorlar.
Evet. Evet.
İcraat yok yani. Hep lafta ama icraata geldi bir, bir icraat yok.
Bir umut kalmadı yani artık.
Yok yok, kesinlikle umut kalmaz çünkü yaptıkları hani şey doğru değil. Politikası politikada, ekonomisi ekonomi değil. Milli Eğitim Bakanı her gün bir şey çıkarıyor. Ne bileyim yani. Ne okul eğitimi var, ne o var. Her şeyi yani bozdular yani.
Peki gençlerin bir hayali var mı son olarak?
Gençlerin bir hayali var mı? Yani biz böyle doğduğumuzdan beri açıkçası kötü bir şart içinde doğduk. Evet, ülkemiz çok güzel ama gördüğümüz şeylerden sonra da çok bir ümit kalmıyor. O yüzden ben açıkçası e, kendi adıma konuşacak olursam ülkemizin daha iyi bir yerde olduğunu, en azından Avrupa e, ülkeleri düzeyinde olduğunu görmek çok isterim.
Nasıl durumlar?
Bayramımız çok bayağı geçiyor. Çok sıradan. Son zamanlardaki gibi yani.
Evet.
Son yıllarda olduğu gibi çok sıradan geçiyor.
Var mı bir umudumuz geleceğe dair? Kaldı mı?
Valla artık genç gibi görünebiliriz ama içimiz mi yaşlandı, ne oldu? Artık bizim için pek umut yok gibi geliyor bana. İnşallah çocuklarımız için iyi olur. Hani biz şu anki yaşantımızda elimizden geleni yapıyoruz onlar için. Kendimiz için bir şey yapmayı bıraktık artık zaten.
Mehmet Şimşek iki bin yirmi altı senesinde diyor enflasyon tek haneye indireceğiz, düzelteceğiz her şeyi diyor.
Evet.
İnan, inancımız kaldı mı böyle şeylere?
Şimdi enflasyonun düşmesi demek e, fiyatların ucuzlaması demek değil anladığım kadarıyla. Ben öyle anlıyorum. Fiyatlar sabit kalıp kazancımız yükselecekse eyvallah, güzel. Göstergeler iyi, iyi yönde gösteriliyormuş, yani öyle görünüyormuş. Yani bakalım inşallah öyle olur. İlk zamanlardaki gibi, hani o iki bin iki iki bin üç o zamanlardaki gibi olursa güzel olur.
Abisiyim zaten, doğru, aynı şeyleri hissediyorum ben de, düşünüyorum. Yani ben bir farklı olarak yani Mehmet Şimşek'in illüzyonlarına pek inanmıyorum yani, o kadar. Ben onu söyleyebilirim sadece.
Valla insanların düzelmesi lazım önce. Yani akıllanması lazım. Ondan sonra bir şeylerin iyiye gitmesi lazım yani. Bu insanlığa bağlı bir şey. Vatandaşımıza bağlı bir şey. Önümüzü bir görebilirsek sonrasında hesap edeceğiz diye düşünüyorum yani.
Güzel geçiyor.
Güzel geçiyor.
Bayramlaştık.
Kesebildik mi kurbandı?
Tabii ki kestik.
Kestiniz.
Kestik çok şükür.
Çocuklara harçlık verebildik.
Tabii ki verdik.
Evet, çok güzel sizin için o zaman.
Tabii ki.
Bazı vatandaşlar kesemedik dediler de onun için.
Ya çok şükür her şeyi buluyoruz vallahi ablam. Bir gidiyoruz dışarıda yiyoruz, dört yüz beş yüz lira veriyoruz.
Nasıl abla?
Şey alıyoruz, dürüm alıyoruz yiyoruz, bin lira veriyoruz. Kurbana geldi mi para yok diyoruz. Tabii işimize öyle geliyor da o yüzden. Yok çok şükür. Valla insan isterse her şeyi yapar ablacığım. Onu da yapar, bunu da yapar. Sağlık olsun. Çok şükür.
Benim bayram güzel geçiyor reis. Bu ara güzel.
Ne yaptın bayramda, ne yapıyorsun?
Şöyle bayramdan önce çalıştım.
Hı.
Bir güzel iki mesleğe yüklendim böyle.
Hı.
Allah ne verirse.
Ne iş yaptın?
Ne iş yaptım? Kuaförlük. Her türlü iş yaptım. Şimdi paramı biriktirdim. Şu anda geziyorum. Çatır çutur da yiyorum. Şöyle söyleyeyim. Ekonomik olarak şu an çöküşte. Evet, insanlar bunaldı, bıktı artık. Ne, hepimiz bıktık, bunaldık yani. Ger- gerçekten kötü bir ekonomimiz var şu an. Saat alıyorum. Mesela saatin parasına bakıyorum iki buçuk milyar. Benim aylık kazancım ne kadar? Hadi yirmi beş otuz, en, en kötü otuz olsun. otuz kazandığımı düşünelim. Şimdi şunun onunu eve verdiğimi düşüneyim. Annemlere, babamlara destek olarak. Geri kalan on beşini cebime atayım. Benim geçim kaynağımı sağlayacak kadar yetebileceğini bir ay belki. Hani bir ay ben kendimi böyle zar zor, o da kendimi sıka sıka yani.
Bir araba alabilir misin?
Çünkü
Motosiklet falan.
şöyle söyleyeyim. Yani gökten zembille para inmiyor kimseye. Benim bildiğim. Şu an varsa gökten zembille bekliyorum röportaja. Var mı gökten bir zembille para iniyorsa? Benim kazancımda, benim görüşümde yok. Yani ne yapacaksın? Çalışacaksın. Bu çalışmayı da sana bağlı. Ben niye iki iş yapıyorum? Ben niye tek işte bu parayı çıkartamıyorum? Kendimi geçindirecek parayı çıkartamıyorum. Benim için sıkıntı bu. Kendi hobilerim var. Ben rap yapıyorum. Rapçi olmaya çalışıyorum. Tamam eyvallah. Şöyle söyleyeyim. Şu an benim kat ettiğim biraz rapte iyi bir yolum var. Hani biz niye rapçi olmak istiyoruz? Şu. Para Konumundan değil, para bakımından değil, sevdiğimiz için bu işi yapıyoruz. Biz şarkı çıkartıyoruz, yarın öbür gün bakıyoruz karakola alınmış abilerimiz. Başkaları karakola alınmış. Niye? Çünkü yaptığımız şarkılarda genellikle biz hiç kimseye küfür niyetinde siyaset dili katmıyoruz. Katmadığımız halde biz alınıyoruz. Sokağı anlattığımız için alınıyoruz. Aslında sokağı anlatmak yanlış onların bakımında görününce. Tabii ki de devlet en büyüğüdür. Devlet en büyüktür. Yalan yok bunda. Niye şu şekil? Devlet istediğini istediği zaman her şekilde yapabilendir. Bu kanaatsiz gerçektir. Ama şu var. Biz yani kendi yaş- yaşantılarımızı, yaşadıklarımızı yazıyoruz ve bunları okuyoruz diye bizim ceza almaya hakkımız yok diye düşünüyorum. Artık işverenin de bir şeyler yapması gerekiyor. Ben şimdi iki işte çalışıyorum. Neden karnımı doyuramıyorum? Yani bir şeyler olsun ya, hani adamın gönlünden kopsun, desin ki gel kardeşim ben sana yirmi beş bin otuz bin veriyorum. Gel çalış burada. Benim belgelerim var. Ustalık belgemi alacağım şimdi, usta öğretici belgemi alacağım. Ben işe ilk girişimde yirmi beş bin otuz bin yirmi, yirmi binle başlayacağım. yirmi iki binle ben belgeyi boşuna mı aldım abi? Ustalık, usta öğretici belgesini. Niye benim usta öğreticiliğim var? Benim ustalık belgem var. Ben niye? O zaman eşek miyim ben okudum? Ben şu an üniversite okumayın peşindeyim. Üniversite okuyayım, kendime iyi bir gelecek, aileme iyi bir gelecek, sevdiklerime iyi bir gelecek, eşime iyi bir gelecek, çocuklarıma iyi bir gelecek sağlayabilmek için yaşıyoruz. Hepimiz hayatı o şekilde yaşıyoruz. Ha, kader bazı şeyler vardır, kader sürüklüyordur. Sen gitmek zorunda kalırsın.
Bak üç parça şeye ben üç yüz lira para verdim. Yoğurt, limonata, bir de kahve yani.
Neden böyle oldu sizce ekonomi?
Biraz insanların kendi kendine, ben öyle düşünüyorum, fırsatçılık yani her şeyi hükümete bağlıyorlar, devlete bağlıyorlar ama bizim insanlarımızda da çok fazla dediğiniz gibi stokçuluk var ve bunun üzerine de aldıkları ürünün işte beş liraya alıyorsa zam geldiği zaman o beş liralık ürünü yirmi liraya satmayı biliyorlar. İşte bu fırsatçılık yani. Her şeyi devletten beklememek lazım. Biz insan olarak biraz daha kontrolcü, biraz daha insan olmamız lazım ama maalesef artık herkes bencil. Benim kesem dolsun. Karnım doyuyorsa açı düşünmez. Hayvanlar. Konumuz aslında hayvanlar olsun bence. Ekonomiden daha önemli bir şey. Yani şöyle dışarılarda bakıyorum ben, kafeler, her yer insan kaynıyor. Bütün tatil beldeleri insan dolu. Para yok diyorlar. Para var ama iyi niyeti suistimal etmek de çok fazla. Biz esnaflarımıza artık eskisi kadar güvenmiyoruz. Ben güvenmiyorum yani. Ne zaman girsem bir markete beş lira üstüne koyarak bir ürünü bana iki gün sonra satıyorlar. Satabiliyorlar. Bu devletle alakalı bir şey mi? Kontrolsüzce, şuursuzca kendi keselerini doldurmaya çalışan bir toplumun içinde yaşıyoruz yani. Yani ne kadar devleti suçlarsan suçla. Önce biz kendimizi düzeltelim. Siz nasılsanız öyle yönetilirsiniz diyorlar. Biz buradan kendimize pay çıkarmamız lazım ki devletimiz de o zaman belki düzelir. Önce biz düzelelim.
Ya ülkenin sonunu ben aslında cahil insanlarla görüyorum. Çünkü bu cahil insanlar yüzünden böyle oluyor bunların hepsi. Yani bir halkımız, devlet var zaten, bir devletimiz var. Ama bu devlete anladın mı? Böyle kimse sesini çıkartamıyor yani. Sesini çıkartabilse, bir ayaklanma olsa belki her şey düzelebilir, ekonomi düzelebilir. Ama insanlar tercih etmişler yani, bu hayatı tercih etmişler, bu hayatı seviyorlar. Bize yani bence ben görüyorum insanlar memnun bu hallerinden.
Memnunlar mı insanlar? Size de denk gelmişti. Telefonunu çıkar diyen dayılar falan çıkıyor böyle.
Yani telefonla bir alakası yok da bence bu ekonominin.
Düzeltebilirler mi bir şeyleri?
Belki, belki değişebilir bazı şeyler.